Nasıl memnunum beni çekiştirip reklamını yapan psikologlardan bu kadar olur. Devam edin lütfen. Yayın dünyaya, alem duysun çalışmalarımızı diyen kibir abidesi kadındır. Madem öyle, evet reklamı olsun. Biraz kötü reklam ama anlamaz zaten. Fakat benim anlamadığım nereden ve nasıl nefes eğitimi aldığı, gerçekten her yere baktım ve bulamadım. Nefesle Yeniden Doğuş kitabını da alıp okumuş biriyim. Kitabında bile şöyle yazıyor. iki bin iki yılında yoga eğitmenliğine devam ederken nefes konusunda uzmanlık eğitimleri almaya başladı. Tamam da nereden ve nasıl aldı? Hangi reikici, nefesçi kişiye baksam herkesin web sitesinde yok bilmem ne eğitimi aldı, bla bla sertifikası aldı, Himalayalarda bilmem kimle tanıştı, Amerika'da bilmem kimle çalıştı falan yazıyor. Bu kadın da hiçbir şey yazmıyor arkadaş. Röportajın birinde Hindistan'a gittiğini söylemiş. Hollandalı bir nefes koçuyla bir seans yaptım, hayatım değişti diyor. Ondan sonrası yok. Hani sonra Hollanda'ya gittim, iki sene çalıştım falan yok. Entelektüel ve aydınları çevrelerindeki sorunları değiştirmek istedikleri için zehirlenmiş olarak niteleyen sosyopat. Sosyal medyada yaptığı yorumla gündem olmayı başarmış, güzel ve başarılı olduğum için kıskanılıyorum tarzı cevaplar vermiştir. Hayal dünyasında yaşayan bu kadını ciddiye alan yoktur inşallah.
İlk başta çok antipatik gelebiliyor Nevşah.
İnsanların nefes problemini çözerek Allah'ı hissettirdiğini söyleyen, bununla da yetinmeyip nefes probleminin çözülmesiyle zekanın ilerlediğini gözlemlediğini iddia eden, dolaylı yoldan insanların zeka geriliği yüzünden ateist olduğunu ima eden dolandırıcı şahıs.
Nevşah Hanım bir öğretmen. Ee, çok iyi bir öğretmen.
Kesinlikle sahtekar olduğuna inandığım kadın. Kendisi hakkında önce bir şey yazmıştım. Bugün karşıma çıktı, sitesine bir daha bakayım dedim ve eskiden hiç lafını türlü türlü şeyleri de katmış.
Mektup yazdım. Bir aşk mektubu yazdım. Ve bıraktım. Astım mutfağın kapısını. Ben mutfakta sigara içerim hep. İçerdim. Astım kapıya. Her geçerken seni seviyorum canım deyip geçiyordum. Ama sigarayı da aldım böyle önüme. Konuşuyorum, konuştum, konuştum. Hem yazıyorum hem konuşuyorum filan.
Kurslarda ne öğretiliyor?
Kendi hayatlarındaki kendi yollarını bulmalarına rehberlik yapıyor. Yardım ediyor sadece insanlara.
Katılanların hayatları nasıl değişiyor?
İnsanoğlu böyle bir şey. Öğrenilen şeyi uygulamakta her zaman biz başarılı olamıyoruz. Ama biliyoruz ki ikinci, bir hafta sonra aynı gün yine karşımızda Nevşah olacak.
Kampın son yedi günü boyunca her gün ağladım, bedenim her gün ağrıdı, her gün gergindim, her gün öfkeli. Ama daha önce yapmadığım bir şey yapmıştım işte. Oturdum, durdum. Hiçbir şey yapmamayı deneyimledim. Öfkemle oturdum, kırgınlıklarımla, kalp kırıklığımla. Hayatımla ve en önemlisi kendimle oturdum. Kendime, olduğum halime değiştirmeye çalışmadan sahip çıktım. Ne olursa olsun, ne hissedersem hissedeyim, kendi kendimin yanında oldum. Ve sonunda kendime aşık oldum. İnsanlığıma, duygularıma, düşüncelerime, olana, olmayana, yaşanana, yaşanmayana.
Önce bir, bir negatif bir şeyler hissettim. Yani bu kadın ne kadar egolu böyle <laughs> falan diye bir şeyler hissettim. Ama sonra söylediği şeylerin aslında bende ne kadar çok yer bulduğunu, yani bende ne kadar çok yeri olduğunu fark etmeye başladım. Ve sonra da zaten herhalde müfredattaki bütün eğitimleri aldım. Hala da devam ediyorum.
Sakallı cübbeli olsa üfürükçü diyerek hakir görülecek olan, ancak her ne hikmetse böyle nefes terapi bilmem ne lafları olunca havaya sokulan kişilerdendir. Ateistlerin nefesini açan Olips gibi bir şeydir.
Bu dünya bir rüya ve her şey toz bulutu. Orada şey oldum böyle hani buldum buldum hani sokağa çıkıp şey yapmak istedim. Hani herkese işte üzülmeyin hani her şey bir toz bulutu. Hani bu, bu, bu ihtiyaçla böyle e, sokaklarda böyle koşup kitabı sallamak istedim. Herkese dağıtmak istedim. Herkes okusun istedim.
Nevşah nefes eğitmeni mi yoksa bir ruhsal rehber mi?
Hiçbir şekilde kaygım tasam kalmadı. Hayatla ilgili bir endişem kalmadı. Rahat, gayet böyle rahat nefes alabilen bir insan haline dönüştüm. Hiçbir şeye kızmıyorum.
Çok satan kitapları ne anlatıyor?
iki bin on dokuz yılında kendime bir tane check-up programı aldım. Bu check-up sürecince, bu check-up sürecinde meme kanserine yakalandım. Burada tanı konuldu. Bu tanıyla birlikte tedavilerim başladı. Tedaviyle birlikte farklı bir şey yapmam gerektiğini fark ettim. Nevşah Enstitüsü'nün mucize kursunu fark ettim.
In die Türkei gekommen bin, hat es sehr viel kritische Stimmen gegeben von meinem Freundeskreis. Die Gesagt, warum gehst du in die Türkei? Politische Unruhen, äh, Islamisierung, Radikalisierung. Und äh, ich habe gesagt, ich gehe nicht dorthin. Ich gehe dorthin, wo Friede ist. Ich habe gesagt, ich gehe nicht dorthin. Ich gehe dorthin, wo Menschen sind, wo
E, Nevşah çok iddialı birisi. Gücü e, bedeninden e, taşan, e, dışarıya yansıyan e, birisi. Duruşu, oluşu, varlıktaki oluşu, varlıkla karşılaşmanın yaşattığı şok ve hizalanma. Bir anda beni böyle şak diye durdurdu.
O insanüstü bir varlık mı?
Hande gitti ve o varlıkla bir hizalanma oldu ve zaman, mekan, hiçbir şey, insanlar, hiçbir şey yoktu. Hatta etrafında tanıdığım insanlar vardı. Onlara bakıp merhaba diyemedim yani. Ben böyle kilitlendim ona.
Çok sıkışmış hissettiğim sıra Tin kitabı geçti elime. Bir yerden tesadüfen geçti. Ben normal roman falan zannettim, onu okuyorum. Orada şöyle bir şey okudum. Ee, bu dünya e, bir rüya ve her şey toz bulutu.
Yani bu e, tamamen hücresel solunumda hastalığımı da iyileştirdi, benim bakış açımı da iyileştirdi.
O bir şifacı mı?
Ee, işle ilgili biraz dağınıktım açıkçası. Odaklanmamla ilgili bana faydalı oldu. Ve neden nereye odaklanmamla ilgili faydası olduğu için gerçekten hangi işi yaparsam, bu projelerden hangisine öncelik verirsem bunu bana ortaya çıkardığı için bir nevi benim başarıya giden yolumu da hızlandırdı. Ve e, o kısmı gerçekten çok önemli. Ben çünkü fantazilerde kaybolan bir tipim. Fazla yaratıcıyım. Çok fazla kafa, zihin çok kaçıyor, uçuyor bir taraflara. Bu anlamda daha bir gerçekçi olmakla ilgili, fantazileri bir kenara koymakla ilgili fevkalade güzel dersler aldım.
Nevşah bilim insanı mı? İlim insanı mı? Yoksa ikisi de değil mi? Para kazanma derdi olan koçlar ve eğitmenler ne yazık ki büyük resmi göremiyorlar. Kendilerini sosyal medya, seanslar, eğitimlerle meşgul tutarak asıl yapılması gerekeni yapmadıkları için yaşayacakları büyük çöküşü hızlandırıyorlar.
İnsanları sorgulatıyor bence. Yaşadığımız hayatları sorgulatıyor. Kimiz, neyiz, nereden geldik, nereye gidiyoruz? Bu yolculukta başımıza gelenler neydi?
Bence çok e, özgün bir öğretici diyebilirim ben Nevşah Hanım için. Özgün bir bilge, öğretici diyebilirim. Belirli bir köle bilinciyle zaten doğuyorsun, öyle yetiştiriliyorsun, belirli algılar içerisindesin, toplumsal değerler, olmalılar, olmamalılar. Zaten onun içinde kaybolmuşsun. Bize bunu uyandırdı aslında Nevşah Hanım. Yani e, kesinlikle bunu yapmalısın demedi. Bizi öyle noktalara getirdi ki bize soru sordurtturdu kendimize. Ayna oldu bize. Biz kendimiz bulduk kendimiz cevaplarımızı. Çünkü zaten herkesin bulması gereken cevap aynı değil. Ha, vardığımız nokta aynı, aynı kaynağa varıyoruz ama hepimizin gittiği yol farklı. O yüzden hiçbirimize şöyle yapmalısın, böyle yapmalısın değil. Ama var olan gerçekten çok kadim bilgiler, çok değerli teknikler vardı. Biz onun ne kadarını aldık, ne kadarını uyguladık, ne kadar nereye gelmek istedik ancak oraya gelebildik.
Nevşah'ın eğitimleri kadim bilgiler içeriyor.
Nevşah'ın eğitimlerinde kafamızdaki bütün soru işaretlerine net cevap buluyoruz. E, bu durum olduğu zaman da net cevabı aldığımızda tamamen gri olan, o e, gri olan şey kafamızdan siliniyor, tamamen netlik kazanıyor. Her şeyi daha net görmek aslında bu. Net görüyoruz eğitimlerde.
Nevşah, tüm sorularımızın cevaplarını bulmamızı sağlıyor.
Benim mentörüm bu olmalı, beni anlayacak kişi bu, bu diye direkt net bir şekilde karar verdim kurslarına katılmaya. Ee, evet, çok yadırgayanlar var Nevşah'ı ama öyle değil. E, tam tersi. Ne düşünüyorlarsa tam tersi. Bunu net söylüyorum.
Nevşah, insanlar onun hakkında ne düşünüyorsa tam tersi.
Nevşah e, benim kendimi bulduğum yer diye tabir ediyorum. Yani kendimden bir parça olarak görüyorum onu. Evet, e, herkesin ulaşabileceği bir kişi değil. Bu tamamen düşüncelerle alakalı, ön yargılarla alakalı. Benim tarafımdan bakıldığında Nevşah'ta ben kendi parçamı görüyorum. Onda da, e, onda da onun da bende kendi parçasının bulunduğunu tahmin ediyorum, öyle hissediyorum. Bir şekilde bir araya gelmemizin sebebi bu.
Ben Nevşah Hanım'la hiç yüz yüze karşılaşmadım. Ancak hani yüz yüze karşılaşmış gibiyim sonuçta. Çünkü kalben bir bağlantı var hepimizde ve bilinç alanı olarak onun bilinç alanındayız bir anlamda. Hepimiz de Yaradan'ın bilinç alanındayız ve tek bir bilincin içerisindeyiz. Ancak kendisiyle online eğitimler vasıtasıyla tanıştım.
Herkes ona ulaşamaz. Çünkü yargılarına yenik düşerler.
Ee, Nevşah eğitimlerine başlamadan önce ben başka eğitimler de almıştım. Ancak e, bilinç e, yedi kat, e, dolayısıyla insanlar, e, evren yaradan sonsuz sınırsız, idraklar da sonsuz sınırsız. Nevşah'ın idraklarıyla çok daha e, Nevşah'ın eğitimleriyle çok daha fazla ve farklı idraklarım oluştu. Ee, özellikle meditasyon eğitiminde ben hep niyet ediyordum. Varlığımla nasıl buluşabilirim, nasıl hemhal olabilirim anlamında. Gerçekten Sessizlik Devrimi Projesi içerisindeki e, yapmış olduğumuz Vedik meditasyon yolculuğu bana bu anlamda çok büyük bir ışık e, ve ilham ve e, çok büyük bir uyanış kattı ve varlığımla gerçekten bağlantıya geçmemi, oradaki hakikati görüp onunla birlikte olmamı ve bu hakikat doğrultusunda da yaşantımı son derece dinginlikle, huzurla, ilhamla yaşamamı nasip etti.
Yani çok e, oturmuyordu bazı şeyler. E çünkü tabii ki o anki yaşımla birçok insan oraya bir sürü şey deneyimleyip geliyor. Bir sürü yükle, duygu yüküyle geliyor. E tabii ki yaş gereğiyle çok daha az e, şeyle geldim. Ve benim de kendi bir hikayem vardı. E, tabii ki e, hani aile, genç boşanma, orada babamla yaşadığım durumlarım, duygularım. Evet, benim de bir hikayem vardı orada çözülen ve beni değiştiren ama genele göre çok az tabii ki. Hani on yedi yaşında ne yaşamış olabilirim ki çözmeye, eğitime gideceğim. Ama sonrasında eğitimin son günlerinde yani böyle tokat üstüne tokat gibi Nevşah'ın anlattıkları, orada insanların deneyimledikleri, onları görmek çok farklı bir bakış açısına ve bilinç seviyesine getirdi tabii ki.
Özellikle değerlerimin ne olduğunu fark ettirdi. Bu çok önemliydi. Yani habersiz hareket ediyordum, habersiz yaşıyordum ya da plan yapsam bile kendimin neyin değerim olduğunu bilmeden hareket etmeye çalışıyordum ve sürekli bocalıyordum. Başa dönüyordum. Sürekli hayatımda bir böyle bir başa dönme e, süreci yaşıyordum. Bunu kırdırttı bana, değerlerimi buldurtup. Yani gerçekten değerlerini insan bulduktan sonra bu çarkı kırıyor.
Ben aslen bankacıyım. Çok uzun süre bankacılık yaptım. Fakat daha sonra bankacılıktan çok sıkılıp işte kendim pastane işlettim, mobilya tasarladım. Çok farklı kollarda çalıştım. Yani ilk eğitimim hakikaten çok büyük bir sıçrama ve uyanıştı, öyle söyleyeyim. Bir, bir sürü şeyde hakikaten demin arkadaşımın söylediği o wow'lar bende oldu. Daha sonra o birliktelik, e, Nevşah'la olan paylaşımlar, hani bir sürü şeyde açılımların yaratması beni sanki daha bu yetmedi. Hani biraz daha ilerlemem gerekiyor e, gibi bir düşünceye sevk etti. Ondan sonra Mastermind açılıyordu. Mastermind'e geçtim. Hemen akabinde, yani daha yeni bitmişti kursum. İyi ki de geçmişim diyorum.
Nevşah'ın kendim için hala bazen böyle garip gördüğüm veya yargıladığım tarafları olabiliyor. Çünkü şunun aslında farkındayım yargılarken de. Onun bilincinde değilim. Bu yüzden yargılıyorum. Ancak onun sert tepkilerini, bazen hani benim asla insanlara karşı kullanamayacağım sert cümlelerini neden kurduğunu bu olay olaylar bittikten sonra anlayabiliyorum. Çünkü o gerçek bir insan aslında. Hani şunu anlıyorum. Onun bana veya herhangi bir olayda iyi ya da kötü yaptığı hiçbir şey aslında iyi ya da kötü değil. Bu sadece benim anlamdır, anlamlandırmam.
Çevrem de sakinleşti. Evin içerisindeki o böyle koşuşturma, çaba hareketleri, onlar falan hepsi bir sükuta geçti. Bir sessizliğe geçti. Herkes, yani gerçekten ilginç olan o. Ben değiştikçe bilincimde eşim de değişti. Çocuğum da değişti. Annem de değişti. Herkes, hani ailemdeki birçok üye değişti gerçekten. Herkeste bir sakinlik, sükut ve biz bunu gerçekten e, bir ilk üç ayda falan herhalde yaşadık diye söyleyebilirim.
Ben e, kaybolmuştum yani. Çok geziniyordum ortalarda. Kendimi buldum mu? Devam ediyoruz bakalım. Ben bir ilk seansta uçtum biraz. Sonra biraz daha istedim, biraz daha istedim. Bakalım ya, devam ediyoruz. Her şey için teşekkür ediyorum inşallah.
Benim buraya ikinci kez gelişim. Birkaç kişiyi affetmeyi unutmuşum geçen sefer. Buradan çıktıktan sonra isteseniz de hiçbir şey eskisi gibi olmuyor.
Nevşah'tan önce, Nevşah'la tanışmadan önce, Nevşah'ın eğitimlerine başlamadan önce ben e, insanların benimle ilgili ne düşündüğünü inanılmaz kafaya takan biriydim. Geçmişe takık yaşayan biriydim. E, geçmiş yükünü bir türlü atamıyordum mesela. E, şimdi açıkçası insanların ne düşündüğü umurumda bile değil. E, ve ben ona göre yaşıyorum. Olanı biteni artık geride bırakmaktır. E, yolumuzu artık bambaşka şekilde devam etmektir. E, kendimize, potansiyelimize, içimdeki o, e, içimizdeki o tanrıya, tanrıçaya e, artık neyse e, inanarak yapabileceklerimizi görmeye çalışıp görerek devam etmektir.
Nevşah'ın verdiği eğitimlerden başarısız olanlar elbette olur. Çünkü bildiğim kadarıyla Oturduğun yerden hiçbir şey değişmiyor. Bunun bazı teknikleri var, bazı bilinç seviyesine çıkmanın yolları var. İşte meditasyondu, annemin aldığı mucizeler kur, mucize kursuydu. Bunların hepsinde farklı farklı teknikler var. Bunları uygulayınca ancak başarılı bir şekilde çıkılabilir diye düşünüyorum. Yoksa Nevşah oturduğu yerden sen benim öğrencimsin, hadi gel senin hayatın değişsin diye kimseye sihirli bir değnekle dokunmuyor tabii ki de.
Onu tanımayan insanlara çok gıcık, itici e, gelebilir. Ama gerçekten hiç öyle bir insan değil. Yani tanıdıkça e, yani size ne kadar yararlı geldiğini, ne kadar iyi geldiğini anlayabiliyorsunuz. Çünkü onunla konuşmak bile bir zaman sonra şey oluyor, hani hani sadece konuşmak bile aslında bilincinizi yükseltebiliyor. Yani orada bir laf söylüyor, bir cümle kuruyor. Orada bir aydınlanma yaşayabiliyorsunuz.
Ablamın hayatında her zaman şöyle bir şey vardı. Ablam biraz ilerler, sonra geri döner, yine aynı yere ilerler, sonra yine tekrar geri dönerdi. Ama kendi değerlerini fark ettikten sonra, onların üzerine daha çok durduktan sonra, onları besledikten sonra ablamın hayatı açıldı. Ve bunu gözlerimle gördüm yani. O yüzden hani eğitim almamış olabilirim Nevşah'tan ama gerçekten faydasını kendi hayatımda da gördüm. Çünkü onların yansımaları gerçekten bana da yansıyor.
İlk başta çok antipatik gelebiliyor Nevşah. Ee, çok sivri olmasından, çok net duruşu olmasından kaynaklı ama biz bu tarz tavırlara alışık olmadığımız için e, hep bir kibar olma, nazik olma çabasında olduğu için herkes. Şimdi Nevşah'ın bu duruşu ilk başta ne kadar antipatik dedirtiyor veya küstah, kibirli mesela e, dedirtiyor.
Küstah.
Yani duygusal olarak e, kendimizi kodlamışız ki yani onun o davranışlarına işte hemen bir etiket yapıştırma ihtiyacı duyuyoruz. Yani işte kibir, antipatik. Ee, ama Nevşah'la tanıştıktan ve onların eğit- onun eğitimlerini aldıktan sonra aslında onun çok net bir duruş olduğunu ve hayattaki netliğin olduğunu çok net görebiliyorsunuz.
Ben Nevşah Hanım'la çalışırken bazen böyle, yani nasıl anlatayım, üstüme geldiği zamanlar da oluyor mesela. Ama orada hani en başlarda çok üzülüyordum. Hatta ağladığım bile olmuştu. <laughs> Ama sonrasında anladım ki hani bunu gerçekten beni daha iyi bir insan, daha böyle bilincimin yükselmesine katkıda bulunuyor bu. Yani öyle ben onu sadece kötü olarak değil, hani aynı zamanda onun iyi tarafını da görüyorum aslında.
Evde bağırıp çağıran bir anne. Her şey mükemmel olacak, her şey çok güzel olacak. Sessiz kalan bir koca. Beni eleştirse zaten ben eleştiriye gelemiyorum. Sürekli bir eksiklik. Hayatımda sürekli bir şeyleri eksik yaptığımı hissediyorum sürekli ve kendimi sorguluyordum. Bir sürü şey denedim. Reiki, kişisel gelişim kitapları, bir sürü Bir sürü şey yaptım. Bazen deli gibi eğleniyordum. Bazen deli gibi bir şeyler yapıyordum. Deli gibi saçma sapan alışveriş yapıyordum ama hiçbiri beni kesmiyordu baktığın zaman. Mutsuzdum çünkü. Ama anladım ki onların o kadar güzel dönüşümleri oldu ki benim de orada olmam gerektiğini düşündüm. Aslında tek sıkıntı benmişim.
Aslında on yedi yıl, yaklaşık on yedi yıl kadar kurumsal bir geçmiş, geçmişe sahip bankacılık ve finans sektöründe uzun yıllar çalışmış biriydim ve kimliğimden koptuğumu fark ettim. Yani kendim değil bir başkası, o kurumsal kimlik içerisinde bir başkası olmaya çalıştığımı ve onun aslında ben olmadığımı ve bir, bir sürü rahatsızlığa sahip olduğumu fark ettiğimde bu işi yapmamalıyım dedim. Yani ben, hayat bu kadar zor olmamalı ee, ve bunun bir yolu olmalı. Ee, ve bunun yolu neyse bunu bulmalıyım e, sorusuyla sorularını kendime sorduğumda e, Nevşah karşıma çıktı. E, aslında ben kendi arayışımın içerisinde en doğru insanı evrenden talep etmişim. O da bana göndermiş.
İş olarak değil de ben bir amaç olarak görüyorum. Ee, o bu hayat yolculuğunda e, gerçekten her zaman dediği gibi önüne kırmızı halılar serilme seviyesine nasıl geleceğini kendisi için çok güzel çözmüş. Bunu da diğer insanlara e, nasıl yapılabileceğini öğretmeye kendi amaç edinmiş.
Dönüşmek, e, siz istemiyorsunuz ama sizi biri oturtuyor karşısına, diyor ki işte bak şöyle olacak, böyle olacak. E, ama ben hiçbir şey yapmazsam nasıl olacak? Ya da ben inanmazsam buna nasıl e, olabilir böyle bir şey? E, başarısızlıksa bunun adı, e, bence gerçekten dönüşüm e, istiyorsanız vazgeçmeyin tabii ki.
Nevşah'tan önce e, biraz önce de söylediğim gibi her şeye anlam yükleyen, e, hayatın her alanında her şeye anlam yükleyen biriydim aslında. Bu anlam yüklemek ne demek? Yani e, hayatta istediklerine ulaşamayan, işte savrulan, tam olarak ne istediğini bilmeyen, plan program yapamayan, yapıyorum zannedip karşını alamadığı için sürekli yargılayan, hep karşı taraf suçlu, hep onun yüzünden başıma ne geliyorsa, çalıştığım insan yüzünden, eşim yüzünden, çocuğum yüzünden böyleyim, işte ekonomik durum böyle olduğu için böyleyim gibi hep suçlayan, hep karşı taraf suçlu. Bende hiçbir şey yok, ben olması gerektiği gibi her şeyi yerine getiriyorum. Ee, ama dışarısı o kadar olması gerektiği gibi değil ki, o yüzden ben bu haldeyim. Den aslında her şeyin sebebi ben, ben böyle olduğum için her şey böyle noktasına gelebilmek. E, bunu bir cümle içinde kullanırken aslında çok basit bir cümle kuruyormuşsunuz gibi ama aslında o kadar uzun bir yolculuk ki yani bu noktaya gelebilmek için böyle çok yere çarpa çarpa Yani bir haftalık kampta çok tokat yiye yiye, çok çarpa çarpa, kendinle yüzleşe yüzleşe e, bu noktaya geliyorsunuz aslında. Bir süreç.
Şimdi eskiden ben inanılmaz derecede duygusal, her şeye ağlayan, bir olay olduğunda böyle sinirden köpüren, öfkemi kontrol edemeyen bir insandım. Daha sonrasında bu eğitimleri almaya başladıktan sonra <laughs> yani sakin, böyle sanki şey gibi, ya uyuşmuş gibi, hani <laughs> anlatabiliyor muyum? Böyle hiçbir şey yok, her şey güzel, hani hiçbir şey umursamıyorum. Ya umurumda değil yani. Mesela işte annemler ya bazen çok kızıyorlar bana. Nasıl bu kadar sakinsin? Nasıl bu kadar rahat olabiliyorsun? Ya diyorum ki yani her şey zaten olacağı gibi oluyor. Neden elimde olmayan şeyler için kendimi üzüyorum? Neden kendimi strese sokuyorum?
Bir kere insanın kendini kesinlikle bulması çok önemli. Kendimi bulduğum günden beri varlığımdaki sonsuz kaynağın giderek arttığını hissediyorum. Kişinin yaşam için yaşama geldiği andan itibaren yapmaya geldiği bir görevi, bir misyonu ve bunu da büyütmek için gerçekten doğru yerde olması gerektiğine inananlardanım. Şu an doğru yerdeyim ve insanlık için gerçekten rehber olmak, onlara bu aydınlanmışlığı, kendi aydınlanmışlığımdan yola çıkarak katkı olmak arzusu içerisindeyim. Ve insanlık için, dünya için, tüm canlılar için ve tüm varlıklar için bir şeyler yapabilmek bence dünyanın kurtuluşu için de gerçek bir misyon. O nedenle tüm insanlığın bir olduğunu, tekniğin içinde gerçekten bir ve bağlantıda olduğunu hatırlayarak oldukları yerde ne için bu dünyaya geldiklerini kendilerine sormalarını çok isterim.